Butterfly.
Merhaba arkadaşlar, herkese merhabalar, Clash of Clans selamlar, ben noname. Bugün sizlere okçu goblin saldırısı nasıl yapılır? Yani püf noktaları nelerdir? Neyde kullanılmalı, neyde kullanılmamalı onu göstereceğim. Ancak önce şu şeylerimi basayım. Bir sonraki savaşa hazırlık amaçlı. Şöyle şunlardan bırakayım. Her birini. 20 okçu, 20 goblin, 20 okçu daha. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 381 olmuş. Şunu siliyoruz. Şimdi arkadaşlar okçu goblin saldırısı yaparken şunlara bakın. Bunlar içeri giremeyeceksiniz. Şey yapmayın. Böyle dışarıda olanlardan bir klan kalesini kontrol amaçlı bir bıraktım. Boş klan kalesi. Evet, bunları alabilirim. Evet. Goblinlerim aldı hemen. Güzel. Şuradan goblinleri de salıyorum. Evet, goblinler buradakileri de aldı. Şuradan bayağı salacağım. Canları az, çok az kalıyor şu vuruşunda. Evet, buradakileri de aldık. Şimdi daha sonra şuradakileri alacağım. Buradakileri almak için önden bir okçu atacağım. Daha sonra arkalarından şu bölgeden tüm goblinlerimi salacağım ve hepsini alsın. Aslında hepsini de salmayayım. Yolla arkasını tekrardan. Evet, güzel. Kupaya önem vermeyin arkadaşlar. Aksi takdirde bir işinize yaramaz.
Şu okçu kulesini alalım. Şunları şöyle bir vuralım. Şimşek büyüsünü şuraya atayım bir tanesini. Evet, aldım onu. Neyi vurabilirim? Evet, %50'ye uğraşıyorum şu an. Ganimeti aldım hepsini. Bunu alırım. Kaç oldu? %48 bunu aldı sanırım. %50 olur. Al. Evet, %50 oldu. Hemen savaşı bitiriyorum. Evet, 92.000 altın, 84.000 iksir aldım. 9 kupa var. Lig bonuslarından altın 2 liginden 11.000 11.000'e 100.000'e tamamladık altını falan. Şimdi şimdi okçu goblinlerle güzel bir saldırı yaptık. Maliyeti çok az, ancak kazandırdığı çok. Hele altın toplamak istiyorsanız daha iyi. Şimdi pek fazla iksir atıyorum mesela 200.000 adet iksir çıkar. 200.000 iksir. 50.000 60.000 siz harcıyorsunuz. Size şey kalır. Ancak 200.000 altın çıkarsa altının hepsini alırsınız. Çünkü askerleri altına basmıyorsunuz. Ben şimdi inşaatçılarım boş olduğundan şey yaparım. Duvarlarıma bas. İnşaatçılarım dolu olduğundan duvarlara da basamıyorum. Şu biterse neyse, şunu, akşama doğru bu biter, buna basarım. Tabii bir ganimet daha toplar. Okçulara basarım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Sonraki videolarda daha doğrusu.